ve canlı yayınlar mı daha iyi? Yoksa oyun oynarken işte yüzümü oraya koymak mı daha iyi? Hangisi daha iyi? Yani oyun oynayarak çek diyenler iki yazsın. Abi tiyatro gibi videolara devam et diyenler bir yazsın. İnceleyelim. Canlı demiş birisi, video demiş. Alyx'in sonunu izle demiş. Half-Life üçte Barney olacak mı? iki bir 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 iki bir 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 bir. <laughs> Tamamdır. <laughs> Tamam. Demek ki bir ve iki diyen var. Çok mantıklı. Yani şöyle yaparız. beş tane belgesel tadında video yaparız. iki tane canlı yayın yaparız. Bir tane de şey yaparız. Yüzümü koyarım oraya. Demiş ki bir arkadaş demişti. Half-Life üçte Barney olacak mı? Abi Barney bir kere çok kilit bir karakter. Half-Life Alyx'te yok sanırım. Ben hepsini oynamadığım için bilmiyorum ama Half-Life üçte kesinlikle Barney'nin olması lazım yani. Şart. Barney'siz, kambersiz düğün olmaz abi yani. Barney bence ölmüştür. Şerefsiz bira borcunu ödememek için intihar etmiştir kesin ya. <laughs> Decombine ne demiş? Abi Combine teknolojisi olan kapı hani var ya mavi ışıklı, o kapılardan Combine'lar geçebiliyor ama normal insan geçemiyor.
Hey, Jackie, wake up.
O nasıl bir teknoloji? Eğer bir insan Combine suite'i giyse geçebilir miydi?
He don't look so good.
Evet, şöyle bir şey var.
Jeez, maybe it was something he ate.
Mesela zombineler var ya, Combine'ların zombi olmuş hali. Onlar da o kapılardan geçebiliyor.
Hey, Jackie, you eat something bad?
Bu tamamen giysiyle ilgili bir teknoloji.
I ate a clown one time.
Yani o plazma, plazma kalkanı duvarı diyelim.
He tasted funny.
O plazma kalkanı büyük ihtimalle Combine'ların nanoteknolojik giysisiyle iletişim halinde ve e, o giysinin geçmesine izin veriyor ve insanların geçmesine izin vermiyor.
No. No, goddammit. This isn't right. The siphon killed me.
Bir çeşit bariyer arkadaşlar.
I should be in hell.
Lost Coast'tasın galiba. <laughs> Aynen, Lost Coast'tayım. Keşke ekipmanım olsa da Half-Life'ın fan filmini çeksek ya. Bayağı hakimsin. İnşallah kanalın hızlıca büyür demiş Utku Kaan. Teşekkür ederim kardeşim. Sizler sayesinde büyüyorum abi. Yani siz olmasanız hiçbir şey. Hiçbir şeyim yani. Ajan Smith.
Jackie, Jackie, you okay?
Abi Half-Life iki modu veya Half-Life bir modu yapacak mısın yakın zamanda?
Holy shit. Doctor James!
Fuck you! You're not real.
Gör diye caps açtım da demiş.
None of this is real. It's just a fucking distraction.
Ne de son gör diye caps açma ne demek bilmiyorum ama Half-Life iki zaten Anadolu modunu yapıyoruz.
Something to keep me from the darkness. I need to get out of here.
Doctor James, it's Jackie.
Abi sana ulaşabileceğim Instagram, Twitter hesabım var mı?
Wait. I need to get to hell!
Arkadaşlar dün demiştim zaten.
Come on, Jackie. It's gonna be okay.
Instagram hesabım Yagizgul kırk sekiz.
Doctor James!
Bugün saat beşe kadar dün demiştim yirmi dört saat boyunca takipçileri kabul edeceğim
Everything's okay, Jackie. No one's going to hurt you. Hold him, please, Edward.
Sure thing, Doctor James.
demiştim. Yagizgul kırk sekiz Instagram hesabını eklerseniz saat beşe kadar tanımadığım insanlar dahi olsa kabul edeceğim.
You're not real. None of this is real. It's all just one of its tricks, but I'm not buying it. You got that? Tell your boss that I'm not buying any of this.
Orada özel hayatımı görebilirsiniz. Half-Life hikayeleri. Kardeş kanalına. Merhaba kardeşim, nasılsın?
There's no conspiracy, Jackie.
Half-Life hikayelerini bütün arkadaşlarımız takip etsin.
You're in a hospital. You're not well, and we just want to help you.
Hepsi abone olsunlar. Bizim gibi kanallara ihtiyaç var.
Where is Jenny?
Abi G-Man, Adrian Shepard'ı Half-Life üçte Gordon Freeman öldürmesi için getirse ne iyi olurdu.
Go tell Jenny she's going to have a visitor. I'm on it. Hold him down. Jackie, this is for your own
Good.
Gordon Freeman'ın ölmesini niye istiyorsun oğlum?
There. It's all right now.
<laughs> Baş karakterimiz değil mi ya?
You've had a bad dream, and we're going to make you feel better.
Şunu anlamıyorum. Arkadaşlar, Adrian Shepard kötü bir karakter değil.
You want to see Jenny? We'll bring you to her office.
Neden Gordon Freeman'ı öldürmeye çalışsın ki?
I think she'll calm you down.
Yani Gordon yoldan çıkıp da G-Man'e karşı gelmeye başlarsa, olayı abartırsa belki de Adrian Shepard Gordon'u öldürebilecek bir karakter değil.
Come on, Jackie. It's gonna be okay.
Well, what's wrong? I- is he dying?
Onur Özdemir.
We have ways of making him talk.
Abi Half-Life Alyx'teki Gordon Freeman modelini gördüm.
Take him away and have him executed.
Sanırım oyuna eklenecekti fakat vazgeçilmiş. Seviyeyi alıp yerden gözlüğü alıyor. Harika animasyonları var Gordon'un. Evet abi, o modeli gördüm. Çok enteresan. Bence kesinlikle eklenecekti ve çıkartıldı. Gordon Freeman'ı Freeman'ı oynayamayacaktık belki ama bir sahnede belki de yani işte Gordon trenden
Is everything okay here? What happened?
No.
iniyor ve Alyx'le buluşuyor.
No fucking way. I just killed you.
Biz orada Alyx'i canlandırıyoruz.
Doctor, I'm afraid Jackie is experiencing severe withdrawal from his medication.
Ve ilk defa belki Gordon'un konuştuğunu görürdük ve onu dışarıdan görme şansına erişirdik.
He says the darkness is back talking to him again.
Gordon ölmez sakalı var abi, Allah korur.
He thinks he may be in hell.
Allah korur Gonzales demiş.
You're not a doctor.
Çok mantıklı.
You're the head of the Brotherhood. And you're dead.
Valorant günlükleri. Koşan zombiler neden Alyx'e koyulmadı?
It's okay, Jack. You've had an episode.
Çok korkunç olurdu.
The voice you think you hear is just your brain playing tricks on you.
Mantıklı bir sebep. Ama kaldım şu an.
Bullshit. I just watched you die.
Neden Alyx'e koyulmadı?
Jackie, listen to me. It's important. Can you hear the darkness now?
Çünkü belki de koşan zombiler daha uzun bir süreçte mutasyona uğramış zombiler.
No. It went quiet.
Good. I think the sedative's having an effect, okay?
Yani belki Half-Life Alyx'in geçtiği zamanda
Let's take Jackie to see Jenny, please.
onlara o mutasyon... Overwatch sadece Civil Protection birimlerinin telsizlerinde reminder başlıklı atamalar yapıyor. Bunun sebebi onların unutma şansı mı? Çünkü onlar da insan. Aynen öyle kardeşim.
Johnny, you gotta help me.
Çok güzel bir noktaya değindin.
Jackie,
Kesinlikle onların unutma şansı olabilir.
none of this is real.
I know that.
Abi Opposing Force'un başlangıcında askerlere hep emir veriliyor ama Shepard'da verilmiyor. Yani ona hiç sivilleri öldür denilmedi. Bu yüzden kimseyi öldürmüyor. Doğru. Shepard dediğim gibi çok iyi bir insan aslında ve zaten emirlere karşı geldiği için ters düşüyor.
This way, monkey! The only way out is up!
Abi G-Man'in işverenleri Valve.
Jack, get back here! Hey, Jackie!
Çok mantıklı abi. Kesinlikle abi.
This way!
Bir ara Türk yapımı yedi saat savaşı gelecekti. Ortadan kayboldu. Benim moddan mı bahsediyorsun? Yağız abi I G hesabını buraya yazar mısın? I G hesabım yok abi ya. I G hesabı ne? Bilmiyorum. Abi Half-Life oynarken çek yorumlayarak bize anlat demiş. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi canlı yayında çok iyi değilim ya ben. <laughs> Belgesel tadında güzel bir şeyler çıkarabiliyorum ama canlı yayın
Johnny, you gotta help me.
Jackie.
oldu mu heyecanlanıyorum. Of bir dinlenelim.
This way, monkey! The only way out is up!
Siz anlatın bakalım ya. Siz kaç yaşındasınız? Ne okumak istiyorsunuz? Gelecekte neyi planlıyorsunuz? Bir anlatın da sizi tanıyalım arkadaşlar. Hep beni mi tanıyacağız?
Wait, no, don't go up there, please.
<laughs> Kaç kişi bilgisayar mühendisi olmak istiyor?
You'll just get...
Bilgisayar mühendisi olmak isteyenler bir yazsın abi. Bilgisayar üzerinde çalışmak isteyenler bir yazsın. Instagram hesabım yagizgul kırk sekiz. bir, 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 bir. Abi bütün gençlerimizin yazılımcı olmasını istiyorum.
Gelecekten beklenti sıfır demiş. Öyle deme. Seninle ilgili bir konuşma yapacağım birazdan. otuz dört yaşında Volt. Çok onur duydum beni izlediğin için. Teşekkür ederim. Sen de eski Half-Life'çılardasın sanırım. bir, bir, iki, üç. <laughs> Bende elektrik var. Elektrik mi istiyorsun? Elektrik okumak mı istiyorsun? Yazılım uzmanıyım on üç senedir. İlker Tunar abim. Hoş geldin.
Damn it, Jackie!
Ee, sizin gibi insanların da izlemesi bir onur benim için. Abi P C satacağım. Format attım. Atarken de kapandı. Sistem bozuldu. iki saate geliyorum diye. <laughs> yüz otuz iki artı demiş. Ya o hayattan beklentim yok diyen arkadaşa biraz kendi hikayemden bahsedeyim.
Okay, Jackie. Let's just stay calm. Doctor Vick is trying to help you.
Arkadaşlar bakın çok güzel bir ofisim var, görüyorsunuz değil mi?
Jackie? Jackie, oh God, please come away from there. You're going to get hurt.
Dışarıdan çok güzel görünüyor.
You...
Güzel bir üniversiteyi güzel bir
You're not Jenny.
Jackie!
dereceyle bitirdim. Yurt dışında bir yıla yakın bulundum.
This isn't a game. If you die here, you are really dead.
Yüksek lisansta Mars gezegenindeki
It's over.
No.
maden yataklarını remote access'le incelemek istiyorum.
You're wrong. I die here, I go to hell.
Bakın
Jackie, you're trapped in a delusional cycle, and we're trying to help you break free of it.
beş tane makalem var. Birisi Mars'la ilgili, birisi Muğla ve Bodrum Yarımadası'ndaki maden yatakları ile ilgili.
Jackie, please don't do this. I want to help you.
You're just some kind of trick of the darkness.
Ve ben iş bulamıyorum.
You're not the real Jenny.
Ne kadar değil mi?
Jackie, listen to me.
Ocak ayında İstanbul'da Glovo ile motorlu kuryelik yapıyordum.
There is no darkness. You don't have special powers.
Bakın ben master yapan, çok iyi İngilizce bilen, yurt dışında okumuş bir mühendis.
If you jump, it's over. You die. Heaven or hell, you're gone.
İnanabiliyor musunuz? Ben motorlu kuryelik yapıyordum.
I don't want to lose you.
Belki sizin evinize paket servis getirmişimdir.
We want you to get well again. You've got to take your medicine.
İstanbul'da, Anadolu yakasında, Şişli ve Beşiktaş'ta. Ve İstanbul'da bir arkadaşımın yanında kalıyordum. Zaten Muğla'da bir iş imkanı yok.
Don't you want to stay with me?
Size öğüt vereceğim yani. Ve İstanbul'a hayatımda iki kere gitmiştim. Benim motosikletim vardı bir tane. Şu anda sattım.
I want to be with Jenny.
Bu arada motorcuyumdur ben normalde. O motosikletimi aldım. Bilmediğim İstanbul gibi bir deryaya daldım. Ve Glovo'dan paket servisi yaptım. Para kazanabilmek için. Ve bu kazandığım parayı ne yaptım biliyor musunuz? Avustralya hükümeti bir açıklama yapmış. Demiş ki mezun olalı iki seneyi geçmeyen yeni mezun mühendis arkadaşlar demiş. Bizim ülkemize sorgusuz sualsiz gelebilir. Ne sizden bankada bir para istiyoruz ne de başka bir şey istiyoruz. Sadece, sadece dünya çapında geçerli bir İngilizce sınavına girin.
Hold on, baby. I'm coming.
Orta seviyede İngilizcenizi belgeleyin. Biz sizi ülkemize alacağım, alacağız demiş. Ben bunu gördüm tabii.
Jackie, you found your way here.
bin lira sınav ücreti, iki bin liraya yakın da başvuru ücreti gerekiyordu.
Jenny? Is that really you?
Bunu kazanmak için paketçilik yaptım abi ben. Paketçilik ve gocunmadım. Şimdi gelecekten umudum yok diyen değerli arkadaşıma söylüyorum.
We'll see about that.
Yaşın daha genç. Benim de genç. yirmi beş yaşındayım. Gelecekten umudum yok diyebilirim. Yani diyebilirdim ta ki bu kanalı açana kadar.
I'm in control now.
Abi çıkmadık candan umut kesin.
Now give her to me before I tear this place apart.
Sen elinden gelen her şeyi yap. Gerekirse motorlu kuryelik yap. Bunda utanacak bir şey yok. Garsonluk yap. Ben bugüne kadar garsonluk yaptım, resepsiyonistlik yaptım, motorlu kuryelik yaptım. Ama altında elli tane personel vardı. Madende şeflik de yaptım. Şeflik de yaptım. Ayda sekiz bin lira maaş aldığım zaman da oldu. Hayat böyle bir şey. Hayat böyle bir şey. Şimdi Avustralya'ya başvurdum. Allah'tan koronavirüsünden önce başvurdum. Ve yaklaşık yani dünya falan yok olmazsa <laughs> kombaylar bizi işgale gelmezse sekiz ay sonra Avustralya'da kalıcı oturum iznim çıkacak.
Jenny! I'm coming for you!
Ve alacağım pılımı pırtımı, gideceğim bu ülkeden. Gideceğim abi. Ya bana bunu yaptıranlara yazıklar olsun.
Hold on, baby. I'm coming.
Gideceğim. beş sene bir çalışacağım. beş sene bir çalışacağım ya da iki sene çalışacağım, bir sene çalışacağım. Paramı kazanacağım, tecrübemi kazanacağım ama bu ülkeye geri geleceğim.
You found your way here.
Bu da sözümdür. Bu ülkeye geri gelip benim gibi arkadaşlara elimden gelen yardımı yapacağım. Öğüt bitti. Devam edelim. Helal olsun reis. Unutma bizi orada. Abi <laughs> Avustralya'ya gidersen <laughs> Sydney'de sahilde plaja laptopu koyup size Half-Life oynamazsam adım adam değil.
No consequence! We'll see about that.
Gidince video çekeceğim. Çekeceğim tabii ki. Aksiyon olur, combine falan. Şimdi şey sormak istiyorum ya. Bu virüs çıktığı zaman sonunda hayallerim gerçekleşti diyen manyaklar var mı?
I'm in control now.
Bir zombi salgını bekleyen arkadaşlar var mı?
Give her to me before I tear this place.
Ve zombi salgını olsa sevinecek arkadaşlar var mı size soruyorum. Açıkçası böyle bir macera isteyebilirim. <laughs> Ben demişim. Tamam abi işte. Yani bizim bu ekip zaten bu. Ya keşke zombi istilası olsa da silahlanıp hayatta kalmaya çalışsak yani. <laughs> Yüksek lisansı değil kardeşim, çalışmaya gideceğim. Avustralya devlet hükümetinin yayınladığı listeye göre benim meslek ilk beşte. Çok ihtiyaç olan bir meslekmiş. Maden arama mühendisi. Abi Instagram'a Nisan'da neler olacak diye bir foto yaptım. Şimdi atsam bakar mısın demiş. Telefonla kayıt aldığım için bakamıyorum güzel kardeşim ya. Zen canavarları Rainbow Six'e düşman mı? Evet, Zen canavarları Rainbow Six'e düşman. Çünkü birbirinden farklı. Zombi istilası olsun demişler.
Jenny! I'm coming for you!
Sonra Combine işgali. Hayalim Gordon Freeman'la zombi kesmekti. Zombiler bile gelecek, Gordon Freeman ortada yok demiş.
Hold on, baby. I'm coming.
Abi ilk Çin'de bu koronavirüs çıktığı zaman ben dedim ki Half-Life gerçek oluyor. <laughs> Half-Life'ın başka bir versiyonu gerçek oluyor dedim yani. Böyle bir ürperdim.
Jackie,
Sonra heyecanlandım. Dedim ki hemen bir tane av tüfeği almalıyım.
found your way here.
<laughs> Gerçekten. Gonom <coughs> Kolay gelsin abi, yolun açık olsun. Çok teşekkür ederim kardeşim. yüz yirmi kişi izliyor, çok güzel.
We'll see about that.
Discord açacak mısın? Discord'dan öte ben size web sitesi açacağım. Orada bu videoların metinlerini, sitesini ne yapsam diye hala düşünüyorum. Web sitesinde size özel bir sohbet bölümü olacak. Orada sizinle sohbet edebileceğiz. Web sitesinin adı ne olsun arkadaşlar? Valve oyunlarıyla ilgili bir web sitesi açacak olsanız ismini ne koyardınız? Not alacağım. Ekran görüntüsü alacağım buradan. Yazar mısınız? İsim önerisi. Bilmem ne bilmem ne nokta com. Vana nokta com. Harika. Harika bir isim. Lambda vardır. Lambda vardır. Gaben Games. İlginç. H L fanları vardır. Şehir on sekiz çok güzel. Vana ile Şehir on sekizi listeye yazdım. Yağız'ın Oyun Krallığı nokta com.
Hold on, baby.
Valve fanları. Golden Neil Rant'ı sıçırttı demişsin Kaan'cığım. Küfür ettiği için YouTube seni gizlemiş. Vana Levye olabilir. Citadel vardır. Borda Levyeciler. <laughs> Borda Levyeciler çok güzel. Karamesa, Levye.